Bunları kaybetmeyin. Altlarını böyle çıkıyor. Isıtacağız.
İşareti de atarız.
Aynen.
Şimdi mi yiyecekler, hazırlatıyor mu?
Biraz Turkish from İzmir from the Boyaz, Boyaz.
Boyaz.
Yeah. From here.
Sen çek.
Baklavacı nerede?
Soğumuş ama.
Tamam. Yine coğrafi işaretleri ürünlerimizden beyaz baklava çok bilinmez. Devrek yöresine ait bir baklavamız.
Sen alsak.
Bunun ismi nerede?
Al tescilli. Nasıl çıkacağız?
Bir yan burada. Iğdır var. Borbaş.
Şöyle.
Şöyle çok yakınlamıyorsun.
Otellerimizde özellikle bizim Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği'ne bağlı olan tüm otellerimizde Antalya'da çok ciddi anlamda gastronomiye ehemmiyet veriliyor. Bu anlamda baktığınızda otellerin restoranları, mutfakları turizmin çeşitlendirildiği gibi ülkemizin bütün coğrafyalarının örneklerini sunmaya başladı. Biz bunu yaklaşık 3 yıldır yapıyoruz. 3 yıldır da çok ciddi anlamda bir başarı elde ettik. Dolayısıyla coğrafi imza atılmış olan tüm seçenekleri turistlere tanıtarak, bununla ilgili bilgisini vererek tattırıyoruz. Ve bu anlamda da çok ciddi bir ilgi görüyor bu. Coğrafi işaretli ürünlerin daha artması ve bu anlamda da turistlerin ilgisine sunulması bizim için şöyle de önemli şey oluyor. Aynı zamanda ülkenin tanıtımına da ilave bir katkı koyuyor. Yani yoksa sadece deniz, kum, güneş, ören yerleri, işte arkeolojik kalıntılar, bunlarla birlikte olan oluşan şeye turizmin çeşitlendirilmesinde gastronomi ve coğrafi işaretli ürünler bu anlamda ciddi katkı veriyor diyebilirim.
The food is very good, and also the different tastes of different lands are very good here. So if you want to eat here Indians or Turkish stuff or European stuff, everything is here, and they prepare every food every good, every time, every good.
Ben Anadolu'yu da sevdiğim için Anadolu yemeklerini seviyoruz yani. Yani her yerde de bulamıyorsun, her otelde de.
81 ilimizin 81 çeşit, 81 şefle bir hazırlığını yapıyoruz. Haftada bir veya 15 güne bir bunu misafirlerimize sunuyoruz. Bunun dışında da 14 günlük menü içerisinde yine 7 günün içinde bölgeler ve 48-49 ilimizin birebir yemekleri çıkıyor. Bizim için bu zaten değerli, çok önemli. Biz bundan dolayı gastronomimizi öne çıkarmaya çalışıyoruz otelimizde. Sırf yemek için de bizimle işte tatile geldim diyen misafirler oluyor. Biz bundan da mutlu oluyoruz. Bunu çoğaltmak istiyoruz zaten. Çünkü gastronomi tatil kültürü de gelişmesi gerekiyor. Sadece deniz, kum, güneş değil. Gastronomi kültürü çok zengin bir kültürümüz var. Bunu da biz yemek için de bizim otelimde gelmiş tercih etmeleri bizi çok mutlu ediyor. Biliyorsun tatiller artık kısa 5 gün, 6 günlere düştü. Zaman çok değerli görünce. Biz dünyanın her yerinden gelen misafirlere Türkiye'deki bütün Anadolu'nun yemeklerini burada toplayıp misafire sunuyoruz. Bundan güzel bir şey olabilir mi Antalya'da? Yani bütün illerimizi gezeceğine gelip Antalya'da bunu tatmış oluyor, öğrenmiş oluyor, beğenmiş oluyor.
Tabii çok tarif istekleri oluyor ama yeni yemekler, genelde bilinmeyen yemekleri istiyorlar. İşte bu coğrafi işaret dediğimiz bilinmeyen yemekler çıktığı zaman misafirler merak ediyor. Aa, bunu ben ilk defa gördüm. Bu yemeği biz reçetesini alabilir miyiz, yapabilir miyiz gibi sorularla karşılaşabiliyoruz.
Adana kebabı, bici bici şeyi tatlısı. Onun gibi işte o günkü şeye göre yapıyoruz.
Ben genelde Ege mutfağını çalışıyoruz. Soğukta çalışıyoruz. Meze. Haydar yapıyoruz, humus yapıyoruz, Antep ezme yapıyoruz, ciğer yapıyoruz. Humus, işte çiğ köfte, öyle şeyler yapıyoruz yani bir sürü.